Herkese korona günlerinden merhaba. Şu an Kolombiya'dayım. Ee, Kolombiya'da karantina dönemi yaklaşık yirmi gündür devam ediyor. Ee, sokağa çıkma yasağı var. Ee, biz nasıl geçiriyoruz bu günlerimizi biraz size ondan bahsetmek istiyorum. <clears throat> Öncelikle biz aslında bir iki hafta kadar Kolombiya'nın Santander bölgesinde e, Sergio'nun çalıştığı yerde bir odada kalıyorduk. Fakat sokağa çıkma yasağı olduğu için ve tüm günümüzü bir odanın içerisinde geçirmek hakikaten çok sıkıntılı e, olduğu için toprağa ayak basamıyoruz, doğaya açılamıyoruz. Düşündük taşındık iki hafta boyunca ne yapabiliriz, e, nasıl bu, sür-, bu süreci bize eziyet olmadan geçirebiliriz, daha keyifli bir hale getirebiliriz diye. E, şöyle bir formül bulduk. Burası, yani Santander bölgesinde e, kaldığımız yer San Gil, çok turistik bir yer. Ve e, bu süreç içerisinde sokağa çıkma yasağı olduğu için, şehirlere, başka şehirlere gitmek yasak olduğu için, bir sürü yasak olduğu için hiçbir yere kıpırdayamıyoruz ve turist de gelmiyor. Burası turistik bir yer, bir bölge olduğu için çok fazlasıyla da turistin konaklaması için oteller, çeşitli apart daireler falan var. Ve bunlar da doğal olarak boş kaldı. Biz de dedik ki bir arayışa geçelim. Belki böyle bir apart daire bulabiliriz. Ee, işte böyle çiftliğin içerisinde bir çiftlik bulabiliriz. Hem böyle doğanın içerisinde oluruz, hem kendimize ait bir alanımız olur. E, bu süreci daha da e, doğadan uzaklaşmadan geçiririz dedik. E, iki hafta böyle bir arayış içerisine girdikten sonra çok keyifli bir yer bulduk. E, bizim şu an kaldığımız, daha önce kaldığımız San Gil şehri ile başka bir köy, Kureti köyünün arasında böyle e, iki, dört, beş tane apart dairenin, apart odaların olduğu bir e, turistik tesis bulduk. Bunların e, sahibiyle iletişime geçtik. Dedik ki biliyoruz, evet turizm şu an yok. Biz de zaten turistik amaçla kalmıyoruz. Böyle bir e, bu süreci, karantina sürecini daha böyle e, bir odaya kapanmadan, bir evin içerisinde kapanmadan geçirmek istiyoruz. Neyse e, işte siz zaten kazanamayacaksınız turizmden. Biz şu an oda, odaya ödediğimiz parayı da size ödeyelim. Ne dersiniz? Onlar da okey dediler. Çok büyük bir şansımızla buraya geldik. E, burası böyle kocaman bir bahçenin içerisinde kurulmuş beş altı tane apart daire var. E, kimisi bir artı bir, kimisi iki artı bir şeklinde. Arkada biz böyle kendimize tam bize uygun bir artı bir bir yer e, kiraladık. Şimdi iki ay boyunca burada e, kalmak gibi bir düşüncemiz var. Tabii süreç ne olur bilmiyoruz. Daha ne kadar bu karantina süreci uzar bilmiyoruz. Bugün e, Kolombiya hükümetinin açıkladığına göre normalde aslında on üç Nisan'a kadardı. Fakat yirmi üç Nisan'a kadar karantina süreci uzatılmış. N-, e, sokağa çıkma yasağı var dediğim gibi. Şimdi m, Başka bir şehirden başka bir şehre gidemiyorsunuz. Kesinlikle hem büyük cezalar var hem de e, her yerde polis kontrolü var. E, bizim de m, burada daha işte bahçesi olan bir yer. Bizim dışımızda burasını, buradaki bu tesisi e, koruyucusu gibi diyelim, işte güvenlikçisi bir aile var. Onlar da Venezuela'dan buraya göçmüşler. Dört kişilik anne baba ve çocuklardan oluşan bir aile. Onların şimdi, e, onlar bizim böyle üç dört ev aşağımızda yaşıyorlar. Bizim de hemen arkasındaki, arkadaki ev. On, o evde sizin içerisine gösteririm içeri girip. E, şimdi birazcık dağınık. <laughs> E, burada günlerimizi nasıl geçirmeye karar verdik? Açıkçası e, çok boş alanı var e, buranın ekip biçmek konusunda. Biz de en azından iki ay boyunca buradayız. Biraz toprağa el atalım, biraz toprakla uğraşalım. Belki daha bu süreç uzarsa e, en azından ekip biçtiklerimizi yeme fırsatımız da olur gayretiyle, gayesiyle bugün itibariyle böyle e, toprakla ilgili çalışmalar yapacağız. Zaten genelde gittiğimiz yerlerde hep böyle saksılar olsun, kasaların içerisi olsun hep ekip biçmeye başladık. Öncelikle ilk yaptığımız şey tabii ki de organik atıklarımızı hemen kompost yapabilmek. Sergio başladı. Hem e, bizim odanın, evin daha doğrusu arkasına bir çukur açıyor. E, orada kompostlarımızı yapacağız. Kompost nedir? İşte atık, e, bütün meyve sebze atıklarımızı e, toprakla tekrar birleştiriyoruz ve e, iyi bir toprak elde ediliyor bu şekilde. Oldukça basit. Bunu evlerin küçük balkonlarında yapanlar bile var. E, atık, organik atık üstüne toprak, organik atık üstüne toprak diye böyle size bununla ilgili bilimsel <laughs> çalışmaları da e, anlatırım. Şimdi Sergio böyle hemen evin arkasına dediğim gibi başladı bile e, çukur kazmaya. Ardından da ekip biçme işlemleri başlayacak.
Bazı hayvanların dışkıları toprağı verimli hale getirmek için oldukça e, önemli. E, o nedenle de biz de özellikle e, at dışkısı, at boku diyelim. <laughs> At dışkısı çok çok önemli. E, biz de hemen çevremizde atlar görmüştük zaten. Atların olduğu, e, otlandığı yere geldik. E, birazcık e, at dışkılarını alıp ekim yapacağımız yere birleştireceğiz. Yerdeki toprakla birleştireceğiz. Bu toprağın verimini arttıran bir şey. E, böyle ufak ufak detaylarla buradaki tarımcılık hayatımızı başlatıyoruz. Yeni yaşam alanımızda öncelikle yapmak istediğimiz şeyler var. Hemen e, odamıza yerleştikten sonra şöyle bir e, ortama alıştıktan sonra ilk iş olarak e, burada nasıl ortamı tarıma elverişli hale getirebiliriz? E, ufak da olsa kendi ihtiyaçlarımızı, kendi gıda ihtiyaçlarımızı kendimiz karşılayabiliriz diye e, düşündük. Zaten bunu hani Sergio da ben de genelde gittiğimiz, yaşadığımız, kısa ya da uzun vadeli yaşadığımız yerlerde yapmaya çalışıyorduk. Burada şimdi en azından iki ay buradayız ve bu karantina sürecinin, işte koronavirüs sürecinin daha ne kadar süreceğini de bilmiyoruz. Ve okuduğumuz haberler hep işte gıda konusunda bir kıtlık yaşanacağı e, yönünde. Hem biraz bunun etkisi hem de gerçekten insanın kendi ektiğini, e, kendi yetiştirdiğini yiyor olmasının tadı hakikaten çok ayrı. Ve bizim de şu an zaten burayı seçmemizin asıl nedeni evet açık hava, açık alan, e, karantina sürecini e, küçücük bir odanın içerisinde geçirmektense daha böyle toprağa ayağımızla basacağımız bir yer tercih ettik. E, fakat bir yandan da tabii ki de e, toprağının bu kadar geniş alanda toprağının olması bizi çok cezbetti. Çünkü e, en azından belki patatesimizi, soğanımızı, işte maydanozumuzu, nanemizi yetiştirebileceğimiz e, bir imkan yaratırız dedik ve buranın sahibiyle de konuştuk. Bize tamam dediler. E, şimdi dün itibariyle başladık. Neler yaptık? Öncelikle Tabii ki de toprak hiç ekilip dikilmemiş uzun süredir. Ee, o nedenle de neler yapabiliriz diye hem internetten baktık hem bizim daha önce çalıştığımız çiftliklerdeki deneyimlerimizle kendimize küçük bir e, ekme, ekim biçim alanı yaratırız diye şimdi dünden beri ona kafa yoruyoruz. Öncelikle ne yaptık? Ee, burada hemen sağımızda ve solumuzda atlar ve inekler var. Ee, o çiftliklere böyle daldık ve onların e, hayvan gübrelerini aldık. E, çünkü hayvan gübresi aslında toprağı tarıma veri, verimli, e, elverişli hale getiriyor. Bu çok güzel bir avantaj. Gidip e, başka bir yerden almaktansa zaten doğanın içerisinde hayvan dışkısı her yerde şu an sağımızda solumuzda. Böyle onları dün kurumaya bıraktık buraya. Ee, ilk işimiz buydu. İkinci işimiz ise tabii ki de e, organik atıklarımızı tekrardan toprağa dönüştürmek. Burada biz iki aileyiz. Bir biz, e, diğer aile de dört kişilik anne baba çocuklardan oluşan dört kişilik bir Venezuelalı aile. E, onlarla da görüştük. Dedik ki organik atıklarımızı hani çöp olarak düşünmeyin. Onları biz toplayıp e, toprakla birleştirip e, tekrardan e, toprak yapacağız dedik. Onların da fikri hoşuna gitti. E, şimdi buraya yavaştan böyle küçük bir e, kompost atıklarımızı toprakla birleştirebileceğimiz bir çukur kazdık. Bunlar aslında hakikaten çok küçük e, detaylarla güzel, keyifli bir bahçe kurabileceğimiz e, küçük detaylar diyelim. Şimdi bugün ikinci günümüz, ne yapıyoruz? Kendimize bir alan belirliyoruz. O alanda ekim yapabilmek için. E, işte burasını hem toprağı havalandıracağız, kazacağız. Ardından da e, ne ekebiliriz, ne biçebiliriz. Buranın iklimi aslında birçok şeyi e, ekip biçmeye müsait. E, bizim için şu an öncelikli olanlar neler, bir onlara kafa yoracağız. E, bu süreci de sizinle paylaşacağız. Bu karantina döneminden e, en verimli halde çıkabilmek, e, belki de bu dezavantaj gibi durum, gözüken durumu avantaja çevirebilmek için e, yollar arıyoruz kendimizce. Çok şükür ki böyle güzel, keyifli bir yer bulduk. E, şimdi onu hayatı daha da keyifli hale getirebilmek için e, minik minik çalışacağız. Bir yandan da tabii ki de toprakla meşgul olmak insanı hakikaten çok fazlasıyla e, e, huzurlandırıyor, kendini iyi hissettiriyor. O nedenle e, toprakla çalışmaya devam. Sizinle de dediğim gibi bu süreci paylaşacağım. Takipte kalın.